Merhaba, herhangi bir sağlık personeli ya da bir temizlik firması personeli değilim. Ben bir gayrimenkul danışmanıyım. Remax DH Ataşehir Ofisi'nden Sezgin Dursun. İçinde bulunduğumuz bu zorlu günlerde aile bireylerimizle bile yakın temastan çekinirken satmayı ya da kiralamayı düşündüğünüz gayrimenkulünüzü temastan uzak bir şekilde tanıtımını yapmak için hangi yöntemleri kullandığımı anlatmak istiyorum. Mülkünüzün tüm detaylarını dijital ortamlarda tanıtımını yapıyorum. Daha sonra mülkünüzü yakından görmek isteyen alıcılarla birlikte sizin de onayınızı alarak mülkünüzü ziyarete geliyoruz. Ziyaret esnasında sizlere ve alıcılara tulum, maske, eldiven ve galoş gibi malzemeleri de sizlere ben temin ediyorum. Şimdi temas olmadan neler yaptığımıza bir bakalım. İlk olarak görüşmelerimizi video konferans sistemleri üzerinden yapıyoruz. Alıcıları ve satıcıları yine bu video konferans sistemleri üzerinde bir araya getiriyorum. Daha sonrasında mülkünüzün bütün detaylarının drone kamera yardımı ile video çekimini yapıp 3 boyutlu ve 360 derece sistemlerle destekleyerek online platformlarda ve sosyal medyada tanıtımını yapıyorum. Satış işlemlerinin sonlanması için tapu işlemlerini online başvuru sistemiyle gerçekleştiriyorum. En son aşamada tapu dairesine siz sadece imza için gidiyorsunuz. Siz evinizden çıkmadan mülkünüzün daha hızlı satılması için ne gerekiyorsa yapıyorum. Sağlığınız çok önemli. Siz evde kalın, gerekeni ben hallederim.